Kurabiye Canım'dan merhaba, ben Berkan. Öncelikle şimdiden söyleyeyim, bu bir veda videosu değil. Fark etmişsinizdir, bir süredir videolarda bir aksamalar oluyor. Stajyeri bulmayla uğraşıyordum ve buldum. Web tasarımında kendimi geliştirmek için yazın çalışmaya başlayacağım. O yüzden bir ay video gelmeyecek. Okullar açılınca da haftanın 3 günü stajyer olarak gideceğim işe. Benim video çekmemin nedeni boş zamanlarımda hobi olarak yapıyordum. 2012'den beri video çekiyorum. Önceki ManyakOyuncular kanalımda belli bir kitlem olmuştu ama yaşım ufaktı ve videolarım kalitesiz diye yeni bir kanal açmaya karar verdim. Sonra Kurabiye Canavarı kanalını açtım. Şu an ManyakOyuncular kanalının 3500 abonesi var. Ben sizden abone olmanızı istemiyorum. Takipçim olmanızı istiyorum. Beraber eğlenceli vakit geçirebileceğim bir kitle olmasını istiyordum ama tanınamadım. Başkaları gibi ben de biliyorum Minecraft videosu çekmeyi ama yapmadım. Daha değişik içerikler üretmeye çalıştım. Ama artık fazla boş zamanım olmayacağından kanalı ne olur bilemiyorum. Belki ileride tekrar video çekmeye devam ederim. Hala Steam grubumuza katılabilirsiniz. Zamanım olunca oyun oynayabiliriz. Şimdiye kadar beni destekleyen herkese teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Kurabiye canavarından merhaba. Kurabiye canımdan merhaba. Kurabiye canımdan merhaba. Kurabiye canımdan merhaba. Kurabiye canımdan merhaba.
Merhaba.
Bak şimdi harekete bak, harekete bak. Bunu kimse yapamaz. Gördün mü? Bu hareketin adı Domalani Skalaki. Bu hareketi sen de yapmak istiyorsan 31 milyon dolara öğretebilirim. Telefon numaramı veriyorum. 0531 331 31 31. Pazarlık payı var. Siz arayın, bir şeyler yaparız. Oo, kopuyoruz lan. Eşiklik oldu sesimizde. O yüzden... Hacı ne yapıyorsun sen ya? Kuzan kuzan ne kuzan? Videoda copyright yiyeceğiz ezanda.
<laughs> Tövbe ya. Ehli sünnet tarafından <laughs> şeriat tarafından idam kararı geliyor. Elin kesilecek. Copyright dolayında. Kafam 1 milyon. İster misin?
Yok.
Bir yalana bir tane de. Kendimi atasım var ya.
Uzaya çıkmak haram.
Doğru. Daha doğrusu intihar olarak sayılıyor. Daha doğrusu Araplar tarafından uydurulmuş bir şey bu.
Bitti. Bekle, ağzındaki mentosu yut.
Uzaya bir Müslüman çıkmış biliyorsun değil mi? Malezya. Adam uzayda namaz kılmış. Böyle bir şey var mı? Nasıl abdest aldı? Hani düşünsene. Rüküdesin secdeye gideceksin. Ve şey yapmış, eğiliyorsun.
<laughs>
Kahve terste kalıyor. Gerçi sen dünyaya karşı dönüyorsun orada. Başka türlü dönemezsin çünkü. Düşünsene dünya arkanda kalıyor.
Ters dönüyor, havada kılıyor.
Adam şey yapıyor. Böyle bir sopa gibi bir şey var. Ayaklarıyla oraya tutunuyor böyle sıkı sıkı. Hani eğilmiyor. Ayaklarını kırmıyor. O şekilde kılıyor namazı.
<laughs>
Ne oluyor? Neye gülüyorsun lan?
Oğlum Aha gördü beni. Sok ona. Sok ona, sok. Hareket etmek için geldi. Hareket, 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 hareket. Evet. Defol yolumdan ve ekibimden, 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 ekibimden. Evet. Liza. Bırakın gelsin. Bırakın gelsin. Gel hele gel. Korktun. <laughs> Montajla atarız bir dakika. <laughs> Başlıyorum hadi. Bunun boynuzu var. Çok güzel boynuzu var. <laughs>
<laughs>
Şimdi <clears throat> ya ses gitti
Benim boğazım çok acıdı ya.
bir dakika. <clears throat>
Cat.
Artık her gün video gelecek. Her gün arada bir <laughs> yani ya.
Evet. Cat. Konuşamamak. Şişe mi gidiyorsun harbiden?
Hayır.
Oha lan. 9 saldırı.
Ne oluyor lan, birden kendine geldi.
Aa, şok oldum. 9 saldırı ne?
Evet şimdi yeğene çok acıyor.
Kuzen bitti kuzen. Kuzen bu oyun son olsun. Çünkü
Boğazım <laughs> Boğaz kanseri olacağız yoksa. O yüzden bu el son olsun.
ben boğazım gerçekten bitti kuzen. Öyle bitti ki anlatamam.
Doğan Mert Güven. Hani bir ayık olun. Beni en başından beri istediğini fark etmedim. Beni geri istiyor musun? Biz sadece arkadaş olabiliriz. Yeniden acı vermeye başlama hadi ama. Videoyu beğenin bakın bak yeni yeni videolar gelecek çok fena.
Evet, lütfen takip etmeyi unutmayın. Videonun devamı içinse abone olun.
Abone olmayı unutmayın ya.
<laughs> Berkan benim boğazım bitti.
Birileri boğazıma oturuyor. Ya ışıkları kim söndürdü? Elektrik gidiyor diye bu kadar da olmaz ya. Zaten kaçak ceyran kullanıyorlar herhalde. Aa! Liza senin ağzın gözün kaymış zaten, geliyorsun bana şaka yapıyorsun. Git şuradan ya.